E A Sports. It's in the game.
Yates.
Oğlum ne yapıyorsun? Topu sakla.
Real Madrid having to throw bodies in the way as Barcelona.
Topu neyle saklıyordum? Mevkine gön diyor. Hem nasıl döneyim mevkime ya?
Effective challenge.
Ya biz kaybettik.
Could be threatening.
Aa geldiler.
Abi geldiler abi.
Aa gerizekalı şu tatlı.
Well, I can't believe that Shielding the ball superbly.
Aşağı bırak. Bırak Pas lan pas. Şut değil.
And that's a straight.
Mevkine geç diyor benim.
Mevkim nereye ya?
At sol. Lan ne yapıyor bu? Lan! A F K kaldı.
Düşünüyor düşünüyor.
Ya ne düşünüyor, A F K bıraktı ya.
Aşağıda.
Aşağı. A, bırakacağım.
Well, that's how to put in a clean tackle.
Ya sokarım ben buna foul.
Clear foul play. And forthcoming.
Yoksa hilesi falan yapıyorsun.
Ben neredeyim oğlum? Ben niye defanstayım? Ya sen niye oradasın?
Determined
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
defending.
Lan ne bileyim, oyun beni buraya soktu.
Ya gel gel ileri gel.
Mevkine dön diye bana şey yapıyor.
Pas, bana ver. Oh!
And he's made the run.
Gol! Aslanım benim.
Gel buraya gel. Gel gel.
Ya, gel tutayım seni.
For the referee to spot that deflection.
Gene mevkine geç diyor bana Allah'ın belası.
So now a throw in.
Yetişemiyorsun çünkü biraz da öyle. Ver şimdi bana. Çok güzel.
Ver.
Çok güzel verdim. Rövaşata'ya kalktı. O atar golünü.
And he's made headway.
İsteme pas isteme. Pas isteme. O atardı.
Atamaz o. Ben bir orta sana vur.
And keeping it out.
O gol olsa çok iyi olurdu.
And he read it well, intercepting it.
Ver pasını. L bir üçgen, L bir üçgen, L bir üçgen. Hayır, L bir üçgen diyorum, L bir üçgen.
Al.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Koş, koş, koş. Bak şimdi. Orta açabilirsin bana. Şimdi aç, şimdi aç, boşum.
A chance to whip it in.
Vur.
Nereye attın?
And the ball over everyone in the centre.
<laughs> Taça gidiyordu tam.
Pas versene oğlum. Nasıl veremem? Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Really closing him down. Yildiz.
Koşuyorum.
Karısı benden nasıl daha güçlü olabiliyor? Bende, bende o.
Yildiz.
Hadi oğlum şu kızı geçersin artık. Yapma.
Geçiyorum.
Great opportunity.
Oo! <laughs> Yıldız.
Yıldız! sekiz numaralı
Incredible scenes.
Yine soktum.
Yıldız. İzle izle, sakın X'e basma. Sen neredesin? Gel yanıma. iki numara Kiliç.
Well, he takes some beating, that's for sure.
Lan ben atıyorum.
It really is a top-class save.
Bana at bana at, sağdayım bak. Çabuk. Adam geldi önüme.
Nasıl atacağım?
Tamam.
Bilmiyorum atmayı.
Tam normal at. Oğlum orta tuşuna basacağım, basılı tutacaksın. Orta atacağım. Haydi. Hadi bana.
Çok iyi attım Mert.
Can someone get on the end of this?
Ya oğlum sıçtı.
Alçak attım.
And couldn't get it past that first defender.
Ver.
Ya gene ben Allah kahretsin.
Orta bas, ortaya bas. Basılı tut sadece ya. Ayağım.
Al.
Heh. Oha.
Trying to pick eight.
<laughs>
And no nonsense defensive
Gerizekalı ya.
Sövüyor takım bana.
clearance.
Ee, markaj.
Müdahale ettim. Mert vur.
Can they forge ahead?
Aslanım benim işte benim
And you've got to say they're
Bak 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 bak.
oğlum.
Bak, bak Türk selamı.
Cardoso.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Açsana ne istedim ben? Yiğit ağzına tükürür senin ya.
Ya
Oğlum beni görmedin mi?
Teixeira.
Bomboştu önüm, bomboştu. Ara pas istedim heriften.
To finding the net.
Aa güzel. Güzel pas. Pas at.
That's a very fine piece of tackling.
Pas. Pas.
Al.
Pas.
Lan.
Well, the goal was gaping at him, but he couldn't take the opportunity.
Well, I think he just snatched at that. He'll know that was a poor miss in the end.
Yiğit. Yiğit asistin olacaktı, ilk asisti.
Couldn't keep it.
İlk harika sistemde.
Yiğit alfa. Başım döndü dur. İki tane gol pozisyonu kaçırdık.
Not the pass he had in mind. Yildiz. Late in the game here, and they know what they've got to do. This could square the game. In it goes!
Helal lan.
He scored on his debut, and his fans on.
Yara.
He's in behind.
Aldın aldın aldın. Vur.
Can't miss, surely. Oh, he's done it.
Aslan.
Lan geçme geçme.
And it's the debut double to the...
Çık.
Şöyle yapayım. Hadi bak. Ne yapacağım?
Salak ya. <laughs>
Targets available. Cross comes in. Well, thumped clear.
Yiğit. Bak aynı pozisyon. At!
Mert orta
Yiğit at!
Well, using width to good effect.
atacağım. Orta.
Orta değil abi, pas versene. Ya pas ver pas.
Just had to look a bit lively given the pressure.
Oğlum.
Kardeşim oyun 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 iyi düşünce diyor.
Önüme üçgen atacaksın önüme.
Demek ki iyi düşünmüş.
Oğlum.
Oh, given away by the Lions.
<laughs> Mevkimde oynamayı da reddediyorum artık.
Nick on the way through, so a throw-in coming up. They might be able to get in now. And it's in!
Of ya müthiş oynadım orayı ha. Ha müthiş oynadım oğlum.
The way through, so a throw-in coming up.
Necessary for a tasty football recipe.
Bak enayileri bekliyoruz ya.
And both sets of players are ready to fray. And I'm joined for commentary by the former
Hey, ne yapıyorsun lan?
Al beyler.
Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Oğlum bunlar taktiksel bak, ona verdim kafayı yedi böyle.
I'm delighted to be bringing you clubs match action.
Ne yapıyorsun lan bu dedi.
Stuart, what are your expectations?
İme ezik beni şampiyon lan.
Sloppy in possession.
Şimdi atma atma. Offside.
Aa Mert ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Ay şerefsiz Mert.
Offside'de de gittim çembe taktım.
Fournier.
Offside'de değilmiş. Git. Sakin ol şut. Güzel
Can they put it away? Comes to nothing in the end.
Ama biraz daha. İste pas ama.
At.
And passing it through.
Ha? Git.
Now the task is to remain focused.
Şut. Yukarı. Allah şut. Gel buraya gel.
Gol, gol.
Gel. L iki L iki e, pasa bas.
Can they be stopped?
Ya oğlum.
Oh, hadi bakayım. Hop hop. Lan ne yapıyorsun? Oğlum gol attım ben.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes
Klip al. Of of.
Aa klip şeyi
hands is so quick
Bana bak.
kapalıymış.
and his movement so clever. Once he
Klip kap.
Yates.
Ya sokacağım seni şimdi şeyine denemelerine be.
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
bir sıfır gerideyiz oğlum. Amına koyayım.
Oh, cheeky, you
Ah!
Ya.
might say. Well, choose chip, and it wasn't so
Ya ne yapıyorsun?
Kıl payı kaçtı.
very far away.
Well, it was good vision, excellent technique, but not quite the end result it deserved.
Oyun öyle diyorsa demek ki iyi deneme.
Rastgele basıyor amına koyayım, kıl payı kaçtı. Lan şut çekmeyi biliyor musun?
Thinking defensively.
Biliyorum.
Bok biliyorsun ama. Bak koş, bu da koşuya bak koşu. Allah belanı vermişsin Yiğit senin be.
Oğlum offside ne yapayım?
Oğlum kadın lan ne offside'ı, koşsana ileri, ben atacağım sana. Ver boş alan. Hazır mısın?
No shortage of excitement.
Helal lan.
Level again. No wonder they're excited.
Aslanım benim. Vaa.
Ah. Oğlum sana sordum hazır mısın? Hazır mıydın?
Well, just watch this again.
İzle.
It's a really good goal, but it's no surprise, is it?
Hayır lan.
They've been in complete control here.
Sol ayak değilim anasını satayım. Sol ayağımla atıyorum.
Eu parado no bailão, no bailão, ela com o popozão, popozão.
Options in the centre.
Deneme bir iki üç.
Trying his luck. And it's a double for him in this game. No way for the opposition to contain him.
<laughs>
And no wonder he's off celebrating.
Yakarım lan sizi. Amcıklar.
Aferin lan. Hadi çak bakayım.
Yildiz. Well, the fans want to see a shot. And a goal!
Etmem yine sevmekten.
Not bad for starters.
Yüreğim ateşe döner sönmekten.
Aşkın olayım. Yiğit söyle ona.
Well, as you can see, this is a wonderful strike. He makes the perfect connection, and he has so much.
Lan geri zekalı şut izleseydin. Arkaya boşluk yaratıp kendi şutumuza geçiyor.
Who can he pick out? Couldn't quite hang on. Atalarımızın ana vatanlarını ve
Bu vahim işgalden korumanız gerekiyor. Topraklarımızı onlara mezar edin. Savunun!
Ya o böyle gol mü yenir ama?
Oh, chance taken. There is opportunism for you. But
Al
well, if you've already received a yellow card, you surely want to stay away from that sort of
<laughs>
Messi.
challenge. And it is a second bookable offence.
Direkt kırmızı yedi
Hadi hadi.
That's the end of the story for him.
And it
Ağlama hadi oyna.
Hadi oğlum on kişiye.
doesn't surprise me, Derek.
Mert geliyorum. Mert pas.
Bana at, bana at, bana at.
And deciding to go short with this one. Well, he's got himself caught offside.
Well, the players in the box have every right to be mad.
Ne adamsın ya.
Bekle
O sek.
That's a real waste.
oğlum biraz, bekle sen de amına. Benim yüzümden her zaman. Ulan her zaman atmazsın, hemen atıyorsun. Sakin, sola aşağı aşağı şut.
Opportunity it is.
Oh be. Asist yaptım, asist, gel gel.
Gol! Top patlatan.
L iki L
İki pas, iki pas. Ya ne yaptı?
Big moment.